Türkiye'nin en tartışmalı isimlerinden birisi olan Mehmet Ağar yine gündemde. Ve ne yazık ki bu sefer belki en kötü gündem. Epstein skandalıyla birlikte Türkiye döndü, kendi içine baktı ve kendi Epstein'lerini buldu, çıkardı. Mehmet Ağar'ın ismi böyle bir skandalla anılıyor bugünlerde. Hollanda Adalet Bakanlığı Genel Sekreteri Türkiye'ye bir ziyaret yapıyor. O dönemler Mehmet Ağar'ın fırtına gibi estiği günler, sapık olduğu iddia edilen Hollandalı bürokrat çok kötü bir şey talep ediyor ve bu talebini de yerine getiriyorlar. Erkek çocuklarına düşkün ve sokaktan üç tane sahipsiz, kimsesiz çocuk buluyorlar. İddialar bu yönde, tanıklar bunları söylüyor. Bizzat ne yazık ki o fiile maruz kalmış, tecavüze uğramış, istismar edilmiş çocuklar, onlar da hem Türk mahkemelerinde hem Hollanda mahkemelerinde hem de şimdi de Lahey Adalet Divanı'nda haklarını aramaya çalışıyorlar. Tahmin edebileceğiniz gibi Türkiye'deki dosya takipsizlikle kapatılmış. Eren Keskin bir avukat, insan hakları savunucusu, onun paylaşımlarıyla bu gerçekleri kamuoyu bir kez daha öğrenmiş oldu. Peki Mehmet Ağar kimdir? Dönüp biraz Mehmet Ağar'ın portresine bakalım. Mehmet Ağar herhangi bir portre değil, aslında derin devletin bir proje çocuğuydu. Umutlarını bağladıkları, belki bir gün devleti bütünüyle teslim edecekleri bir proje çocuktu. Ama bir kaza bu projeyi çöpe attı. Bu proje başarısızlıkla sonuçlandı. Susurluk kazasından söz ediyorum. Bir emniyet müdürünün, bir siyasetçinin ve bir mafya liderinin aynı arabada seyahat ederken bir kamyonu arkadan çarparak sebep oldukları kaza ikisinin ölümüyle birisinin ağır yaralanmasıyla sonuçlanmıştı. Sedat Bucak ağır yaralandı. Diğer iki kişi Hüseyin Kocadağ ve Abdullah Çatlı hayatını kaybetti. Devlet, mafya, siyaset üçgeni artık hangisiyle tanımlarsanız tanımlayın, Susurluk'ta kamyona çarptı ve ondan sonra bazı şeyler değişmeye başladı. Mehmet Ağar bir proje çocuk dedik. Nasıl bir proje? Ailesine bakarsanız ailesi açısından da her anne baba gibi elbette ki çocuklarının en yukarılara, en ilerilere gitmesini istemişler, beklemişler. Mehmet Ağar'ın babası Zülfü Ağar köşkte, Çankaya Köşkü'nde Celal Bayar'ın koruma müdürü. Ve Mehmet Ağar yirmi dokuz Ekim'de Çankaya Köşkü'nde dünyaya geliyor. Diğer seremonileri yaptıktan sonra sıra göbeğini gömmeye gelince annesi Çankaya Köşkü'ne, onun bahçesine gömülmesini istiyor. Elbette ki verdiği mesaj çok açık. Oğlunun bir gün Cumhurbaşkanı olmasını istiyor. Zaten göbeğini bir yere gömmek aslında Anadolu'da bir açıdan bir kariyer planlaması, bir niyet, bir dua anlamına geliyor. Mehmet Ağar da daha sonra bu yöndeki soruları biraz gülerek, biraz tebessüm ederek ama sanki gönlünde yatan aslanı tarif ederek cevaplamıştı. Kader, nasip demişti.
Ama nasip olmadı. Mehmet Ağar polis okullarından yetişmiş bir emniyet müdürü değildi. Mülkiye'den, Siyasal Bilgiler Fakültesinden mezun oldu. Kısa bir süre kaymakamlık yaptıktan sonra babasının mesleğine yatay geçiş yaptı. Merdivenleri o kadar hızlı çıktı, o kadar hızlı yükseldi ki eşi benzeri yok. Bu açıdan tek diyebiliriz Mehmet Ağar'a. bin dokuz yüz seksende İstanbul'da Terörle Mücadele Şube Müdür Yardımcısıydı ve çok kısa sürede çok daha ileri yerlere yükseldi. bin dokuz yüz seksen sekizde Ankara Emniyet Müdürü oldu. bin dokuz yüz doksanda İstanbul Emniyet Müdürü oldu. Ankara Emniyet Müdürlüğü sırasında çok önemli bir olay yaşandı. Normal şartlarda herhangi bir ülkede, herhangi bir demokratik ülkede yönettiği şehirde böyle bir olay yaşanan bir emniyet müdürü bir daha bırakın İstanbul'u, küçük şehirlere bile zor emniyet müdürü olarak atanırdı. Turgut Özal suikastı gerçekleşti. Bir ANAP kongresinde dönemin başbakanı Turgut Özal'a kurşun sıkıldı. Ve e, Kartal Demirağ'ın, suikastçinin spor salonuna girişinin e, Mehmet Ağar'ın sorumluluğu olduğu, Mehmet Ağar'ın suçu olduğu, emniyet tedbirlerini Mehmet Ağar'ın gevşettiği biliniyor. Buna rağmen Mehmet Ağar herhangi bir cezaya muhatap olmak şöyle dursun, bir de ödüllendirildi. İstanbul Emniyet Müdürü yapıldı. Ankara'dayken bürokrasiyi, siyaseti çok iyi gördü. Onlarla iletişim kurdu. Onlarla bir network oluşturdu. İstanbul'a gidince de eksiğini şöyle tamamladı. İstanbul mafya demek ve İstanbul iş dünyası demek. İstanbul'da Mehmet Ağar bu eksiğini de tamamladıktan sonra artık siyasete tam manasıyla girebilecek her şey hazırdı. Bütün donanımları, bütün networkleri, bütün iletişim bilgileri hazırdı. İstanbul'da Emniyet Müdürlüğü yaptıktan sonra Emniyet Genel Müdürü olması gerekiyordu. Ama Emniyet Genel Müdürleri ancak valilik yapmış insanların arasından seçiliyordu. Bunun için Mehmet Ağar kısa bir süre şark hizmetine gönderildi. Erzurum'da kısa bir müddet valilik yaptı ve valilikten sonra da Emniyet Genel Müdürü olarak atandı. O koltukta da çok uzun süre oturmadı çünkü gözü siyasetteydi. İlk seçimde siyasete atıldı. D H P'den milletvekilliğine adaylığını koydu. Milletvekilliğine adaylığını koyan Emniyet Genel Müdürünü bütün Ankara'da polisler sirenleriyle uğurladılar. Sanki düğün yapar gibi konvoy yaptılar. Ankara'ya duyurdular. Evet, bizim adam siyasete atılıyor. İşte o adam çok hızlı bir biçimde bürokrasideki hızla aynı şekilde siyasette de çok hızlı yükseldi. Milletvekili olduktan sonra hemen Adalet Bakanlığı koltuğuna oturdu. Sonra hükümet değişti. Bu sefer İçişleri Bakanı oldu. Bir kabinede en önemli, belki başbakan kadar önemli koltuklar Adalet Bakanlığı, hele hele İçişleri Bakanlığı'dır. İçişleri Bakanlığı eskinin tabiriyle dahiliye nezareti, devletin bütün kodlarını bilen, bütün düğmelerin yerini bilen çok kritik bir kişidir.
İçişleri Bakanı olduğunuzda aslında fiilen başbakan oluyorsunuz. Çünkü bir elinizde jandarma var, bütün kırsalı siz yönetiyorsunuz. Bir elinizde emniyet var, bütün e, şehirler sizin inisiyatifinizde ve aynı zamanda bağımsız bir adli kolluk olmadığı için de polis ve jandarma Adalet Bakanlığı'nın da bütün her şeyine nüfuz etmiş durumda. Böyle bir gücü elinde tutan kişi olarak İçişleri Bakanı Mehmet Ağar büyük hedeflere doğru yürürken işte o söylediğimiz kaza gerçekleşti. üç Kasım'da Susurluk'ta Susurluk kazası aslında devletin freninin patlaması, devletin, illegal devletin, derin devletin duvara toslamasıydı. Mehmet Ağar'ı ve Mehmet Ağar'ın ekibini Tansu Çiller de savundu, Necmettin Erbakan da savundu. İkisi koalisyon ortağıydı. Tansu Çiller kurşun atan da kurşun yiyen de şereflidir dedi. Necmettin Erbakan Susurluk protestocularına, yani Susurluk kazasını, daha doğrusu Susurluk'tan sonra ortaya çıkan derin devletin izlerini protesto edebilmek için ışık yakıp söndüren insanlara gulu gulu dansı yapıyorlar dedi. Devlet bu sefer çok kötü ve çok suçüstü yakalanmıştı. Ve o dönemde her şeye rağmen bir medya vardı. Birbiriyle rekabet halinde bir medya vardı. İlk defa belki Türkiye'de ve belki de yine son defa diyebileceğimiz Ergenekon soruşturmalarını saymazsak bir kamuoyu bilinçlenmesi oluştu. Ve devletin bağırsaklarını temizlemesi için bu bir fırsata dönüşecekti. Ta ki yirmi sekiz Şubat gelene kadar. yirmi sekiz Şubat her yer yangın yeri oldu. Hani tabir yerindeyse evde yangın çıkınca mutfaktaki hırsızı herkes unuttu ve Mehmet Ağar da böylece kendini unutturmuş oldu. Ama yirmi sekiz Şubat'tan önce derin devlet şöyle akıllıca bir strateji de güttü. Orman yangınlarında bilinir ya, karşı ateş yakmak. Karşı ateş yakarak aslında yangını kontrol altına alırsınız ve istediğiniz yere götürürsünüz. Derin devlet karşı ateşi Hanefi Avcı aracılığıyla yaktı. Mehmet Ağar'ı suçladı, Mehmet Ağar'ın etrafındaki insanları suçladı. Böylece aslında devletin tamamı böyle değil, tamamı kirli değil gibi bir algıda oluşturuldu. Çünkü başka bir emniyet müdürü e, bu çeteye karşı savaşıyordu. Aslına bakarsanız Hanefi Avcı da Mehmet Ağar'dan çok farklı değildi. Sadece Mehmet Ağar'dan farkı onun kadar presentable değildi, onun kadar devlet içerisinde güçlü değildi ama aslında aynı metotları kullanıyorlardı. Mehmet Ağar, Mehmet Ağar mafya içerisinden devşirdiği milisleri tetikçi gibi kullanıyordu. Polis içerisinde örgütlediği bazı elemanları da mafya gibi kullanıyordu. Tıpkı Hanefi Avcı gibi, Hanefi Avcı da P K K itirafçıları arasından seçtiği tetikçilere sokaklarda cinayet işletiyordu. Bunu da devlet adına yapıyordu. Hatta Hanefi Avcı'nın E, hani dindar bir insan olduğu da biliniyor Mehmet Ağar'ın milliyetçiliğiyle kıyasladığınızda. Hanefi Avcı'nın da işkenceye namaz arası veren dindar bir polis olduğu da biliyor. Böyle tuhaflıklar da var. Mehmet Ağar bir dönem Nadas'a bırakıldı. Biraz kenara çekilmesi istendi. E, Türkiye'de Susurluğa gelinceye kadar aslında Gladio biliniyordu. Ergenekon biliniyordu. Bilhassa bir dönem seksenden önce Bülent Ecevit başbakan olduğu dönemlerde maaşları doğrudan NATO tarafından ödenen, Amerika tarafından ödenen devletin kontrolü dışında bir yapılanma olduğunu ortaya çıkarmıştı. Bu İtalya'daki ismi Gladio'ydu ve hemen hemen bütün NATO ülkelerinde, hemen hemen değil bütün NATO ülkelerinde böyle bir yapılanmanın olduğu muhakkaktı. Birçok ülke bunu temizledi ya da en azından temizlemiş gibi yaptı. Fakat Türkiye mış gibi yapmaya bile tenezzül etmedi ve Gladio'yu her zaman inkar etti. İşte Mehmet Ağar o inkar edilen Gladio'nun en çok görünen, en önde görünen isimlerinden birisiydi. Derin devletle legal devletin, onun da mafyayla kesiştiği noktadaki santral kişisiydi Mehmet Ağar. Mehmet Ağar emniyet içerisinde baba müdür figürünün en sembolize edildiği, en fazla kendisine izafe edildiği kişilerden biriydi. Çalıştırdığı insanların dertleriyle yakından ilgilenirdi. İhtiyacı olana çekmecesinden çekip bir zarf çıkarıp para verirdi. Ve bundan dolayı emniyet teşkilatı Mehmet Ağar'a çok düşkündü, çok tutkundu, çok sadıktı. Onun için Mehmet Ağar ayrıldıktan sonra bile emniyeti yönetmeye devam etti. Çünkü kendi döneminde el cihazlarıyla seçtiği insanları emniyette çok iyi yerlere getirmişti, çok iyi noktalara yerleştirmişti. Peki bu paraları nereden buluyordu Mehmet Ağar? İyi bir şey aslında, iyi, daha doğrusu iyi gibi görünen bir şey. Mesela birisinin e, diyelim ki babası ameliyat olacak, gidiyor müdüre söylüyor, müdür çekmeceyi açıyor ve bir zarf uzatıyor. O, o adam artık o saatten sonra o müdüre her şeyi yapabilir. Onun için her şeyi göze alabilir. E, normal şartlarda emniyet müdürlerinin maaşları bu bonkörlük için yeterli değil. Bir örtülü ödenekleri de yok başbakanlar gibi. Bunu nereden buluyordu? Bunu işte bu gayri kanuni işlerden biriktirdiği, kenara koyduğu paraların bir kısmını bu iş için kullanıyordu. Mehmet Ağar emniyet içerisinde personellerine babalık yaptığı gibi o işte mafyadan devşirip tetikçi gibi kullandı dediğimiz isimlere karşı da aynı babalığı göstermekten çekinmedi. Mesela Haluk Kırcı'nın nikah şahidi oldu. Fotoğrafları gazetelerde yayınlandı. Tabii daha sonra bu düğün fotoğrafları, nikah fotoğrafları çok daha fazla afişe olunca Mehmet Ağar'ın altındaki halının çekilmesine sebep olan şeylerden birisi de bu babalığı oldu. Mehmet Ağar İstanbul'a geldiğinde İstanbul'da iki şey yaptı demiştik. Bir, mafyayla network'ünü güçlendirdi. İki, iş dünyasıyla, aslında bunların da kesişim noktalarında Mehmet Ağar vardı diyebiliriz.
O İstanbul'da büyük bir para dönüyor. Ankara'da bürokrasi dönüyor ama para İstanbul'da. Hem legal para İstanbul'da hem illegal para İstanbul'da. O dönemde henüz kumar resmen yasaklanmamıştı ve kumarhaneler kralı Ömer Lütfi Topal bu kara paranın, bu kirli paranın santral kişisiydi. Onun üzerinden dönüyordu trafik. Argo tabiriyle Ömer Lütfi Topal'ı koparmak, Ömer Lütfi Topal'a çökmek Mehmet Ağar ve ekibine düştü. Ömer Lütfi Topal İstanbul'da sokak ortasında öldürüldü. Bazı polisler şüpheli olarak gözaltına alındı ve Mehmet Ağar onları saldı. Onları salması da daha sonraki dönemde, o işte Susurluk kazasından sonraki günlerde önüne çıkacak şeylerden birisiydi. Bir dönem Nadas'a çekildi demiştik. O Nadas'tan sonra bu sefer tekrar siyasete girdi. Doğru Yol Partisi'nde görev yaptı. Doğru Yol Partisi'nin genel başkanı oldu. Ve yirmi sekiz Şubat'ın devamı diyebileceğimiz bir nitelikte Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmasını engellemek üzere üç yüz altmış yedi krizi çıkarıldı. üç yüz altmış yedi krizi yaşanmayabilirdi. Nasıl yaşanmayabilirdi? ANAP ve D Y P sadece meclise girse, herhangi bir şekilde oy da vermeseler ya da çekimser oy verseler Sabih Kanadoğlu'nun tuzağını bozabilirlerdi. Sadece meclise katılarak bile ve Türkiye seçime gitti. ANAP ve D Y P seçime birlikte gireceklerdi. Merkez sağın güçlü bir partisi olarak A K P'nin, Erdoğan'ın karşısına dikileceklerdi. Erkan Mumcu ANAP'ın genel başkanı, Mehmet Ağar da D Y P'nin genel başkanıydı. Milletvekili, milletvekili listelerinin Y S K'ya teslimine belki saatler kala ortaklık bozuldu. İki parti de seçime de giremedi. Böylece merkez sağı çökertmiş oldular. Merkez sağı bir daha dirilmemek üzere toprağa gömdüler. Bu Cem Uzan'ın iki bin ikide Erdoğan'a tek başına iktidarı armağan etmesi kadar iyi bir hediyeydi. Çünkü merkez sağın olmadığı bir ortamda Erdoğan merkez sağı da işgal etti ve bir merkez partisi gibi davranmaya başladı. Bütün derin devlette hesaplaşma gündeme geldiğinde, yani Ergenekon davaları, Ergenekon soruşturmaları başladığında açılan eski defterlerden birisi de Mehmet Ağar'ın defteriydi. iki bin sekizde Mehmet Ağar'ın dosyası da tekrar açıldı ve Mehmet Ağar da yargılandı. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan altı yılları arasındaki devlet içerisinde kurduğu organize suç örgütü hesap verecekti. Ve hesap da verdi. iki bin on bir yılında devlet içerisinde gayrimeşru ve gayri resmi bir oluşum kurmaktan, çete kurmaktan dolayı mahkum oldu. Fakat sonra yargının üzerinde Erdoğan ve A K P vesayeti kurulduktan sonra Mehmet Ağar ve o çetedeki arkadaşları beraat ettiler. Şöyle trajikomik bir durum ortaya çıktı. Mehmet Ağar daha önce cezası kesinleştiği için örgüt kurmaktan cezaevine girdi. beş yıl mahkumiyeti vardı. iki yıl bir tatil yaptı cezaevinde. Kendisi için özel hazırlanmış, tıpkı Erdoğan'ın hapisi gibi. Biraz dinlendi. Orada misafirler ağırladı. Mustafa Koç'tan tutun işte spor dünyasından önemli kişilere varıncaya kadar pek çok insan gitti, Mehmet Ağar'ı ziyaret etti. Hatta hapishaneye helikopter pisti bile yapıldığı iddia edildi. A K P'nin ve Erdoğan'ın devlete tamamen hakim olmasından sonra Mehmet Ağar da Erdoğan üzerinden ve Erdoğan'la birlikte devlete tekrar eklemlendi. Ee, Erdoğan'a karşı parti kurmaya teşebbüs edenleri bile tehdit edecek noktaya geldi. Devlete hizmet etmiş olanları biz üzmek istemeyiz ama onlar bizi üzerlerse de biz de başka şeyler düşünürüz gibi racon kesici açıklamalar bile yaptı. Oğlu Tolga Ağar, Elazığ'dan milletvekili. O da bir cinayete adı karıştı. O cinayet de apar topar kapatıldı. Mehmet Ağar icrai faaliyetler yapmaya Erdoğan döneminde de devam ediyor. Yalıkavak Marinası bunların en bilinenlerinden bir tanesi. Mehmet Ağar bir fotoğraf çektirdi. O fotoğrafta Ergenekon davasında yargılanan isimler de vardı. Engin Alan, Korkut Eken, Mehmet Ağar ve Alaaddin Çakıcı dizildiler ve bir fotoğraf verdiler. Bu fotoğraf aslında yıkılmadık, ayaktayız ve iş başındayız fotoğrafıydı. Niye çöktünüz diye sorulduğunda da Mehmet Ağar her zamanki tavrıyla bunu cevapladı. Devlet için yaptık, biz yapmazsak mafya gelip çökecekti. Mafya mı devlet, devlet mi mafya? Mehmet Ağar bu ikilemde nerede duruyor? Mehmet Ağar'ın en çok konuşulduğu olaylardan birisi de Uğur Mumcu cinayeti. Mehmet Ağar, Uğur Mumcu öldürüldüğünde İçişleri Bakanı'ydı. Uğur Mumcu'nun eşi Güldal Hanım, Mehmet Ağar'ın Mülkiye'den sınıf arkadaşıydı. Hem bir İçişleri Bakanı sorumlu kişi olarak hem de sınıf arkadaşının kocası öldürüldüğü için Güldal Mumcu'yu teselliye gitti. Güldal Mumcu ondan bu cinayeti çözmesini, bu suikasti çözmesini istedi. Mehmet Ağar orada ağzından bir şey kaçırdı. Bir tuğlayı çekersek duvar üzerimize yıkılır dedi. Güldal Mumcu ve çocukları o tuğlanın çekilmesini istediler. Fakat o tuğla bir türlü çekilmedi. Çünkü aslında o tuğla Mehmet Ağar'ın bizzat kendisiydi. Derin devletle legal devletin birbirine geçtiği alanda ikisini birbirine yapıştıran şeydi Mehmet Ağar.